Hakim Hanım olayın basit olmadığını anladı. Gerçek katili bulacağız anne. Babamı özgür bırakacaklar. Bu kara günler geçip gidecek.
Ah Mahir'im, doğru mu bu dediklerin? Mahkemeye on beş gün kaldı diye gözüme uyku girmiyor. Sabah olmasın, günler geçmesin diye dua ediyorum.
Ay anam.
Ya babana... Tövbe estağfurullah tövbe. Düşünmek bile istemiyorum.
Sen gönlünü ferah tut anacığım. Merak etme. Babam da inadından vazgeçecek.
Peki nasıl olacak bu oğlum? Torununu bile görüşe almadı. Seninle tek kelam etmiyor. Nasıl olacak?
Nazif!
Halil!
Seninle oynamaya geldim, bak sana getirdim.
Hadi gel.
Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk. Mahir'im özlemişim vallahi.
Hayırdır, bir şey mi lazımdı?
Yok, Halil'i getirdim. Bizim hanımın kardeşinin nişan alışverişi var da. Sıkıntı olmaz değil mi yenge?
Olur mu Yalçın? Kardeş sayılır onlar. Nazif çok dışarı çıkmak istemiyor zaten. Dedesinden konuşuluyor ya hep. Halil iyi gelir şimdi ona.
Ha Mahir'im. Nazif babaya bir şeyler hazırladık. Görüş gününe giderken haber edersin değil mi? Neyse, kalın sağlıcakla. Ben dükkanı açayım.
Eyvallah.
Bekle bekle, beraber gidelim.
Tamam, dışarıda bekliyorum.
Hayırlı işler.
Bir şey lazım mı İlknur'um?
Yok.
Kolay gelsin.
Eyvallah abi.
Bir sözün olduğunu hatırladın demek sonunda.
Konuşalım mı Ayten?
Bir kadınla el ele adalardan dönüyorsun. Ondan sonra da oturup susup benim sana inanmamı bekliyorsun. Öyle mi Mahir?
Aynen öyle Ayten. Sen beni bu mahallede en çok tanıyansın. Biz seninle aynı bahçede büyüdük. Aynı sofrada yemek yedik Ayten. Ne zaman doğru yoldan çıktığımı gördün?
Baban tutuklandığından beri Mahir. O günden beri doğrun yok bana. Ağzından çıkan her şey yalan.
Ayten, bak gene söylüyorum. Yaptığım her şeyin bir nedeni, bir açıklaması var. Hepsi babam için.
Mahir sen beni çocuk mu zannediyorsun? Baban için mi bakıyordun ona öyle? Baban için mi tutuyordun kadının elini söylesene. Evet cevap bekliyorum. Gece ne yaptınız Mahir? Koynuna mı aldın kadını?
Ayten, her şey bitsin anlatacağım diyorum. Sabret diyorum, inan diyorum. Beni zıvanadan çıkarma şimdi, kalbini kıracağım.
Sen benim kalbimi zaten ezip geçiyorsun Mahir. Başka kadınlarla gezip tozup beni zaten öldürüyorsun.
Hasbinallah. Anlamıyor musun ya? Yok öyle bir şey, yok. Olsaydı söylerdim. Babam için bir şey araştırmaya gitmiştik.
Onu babam için yaptım, bunu babam için yaptım. Benim için ne yaptın Mahir? Benim için...
Ayten yeter. Bu konuşma bitmiştir. Yoksa istemediğimiz raddelere gelecek. Seninle sonra her şeyi konuşacağız. Bana güvenmezsen biz zaten seninle aynı yolda yürüyemeyiz.
Mahir! Mahir! Mahir!